Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Moon Sun modunu göstereceğim. Ay ve güneş modu. Borolo abinin korkunç güneş ve korkunç ay modunu göstereceğim arkadaşlar. Bu mod bana aittir. Bunu Türkiye'de ikinci yaptım. Arkadaşlar, bunu birinci yapan kişi Erdem. Ona abone olun. O bir iyi modcu. Ben de iyi modcuyum. O yüzden videomu beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, şimdi videoya geçelim. Öncelikle itemlerden başlayalım. Bunu sonra göstereceğim arkadaşlar. Bu şeyde çalışan, bunu göstereceğim. Bu arkadaşlar korkunç ay. Biraz pinkli oldu arkadaşlar. Biraz da değil, fazla pinkli. Uçma bu. Ay, yapamadım. Bir saniye arkadaşlar. Hemen şunu yağmuru durduralım. Bunu da atayım. Uçmayı da gösterdim arkadaşlar. Sırada bu var. Bu var. Ne? Bir saniye arkadaşlar. Hemen yaratıcıdan şeyler seçeyim. Hepsini şey yapmışım. Buradan alayım. Uçmanı gösterdim. Şunları alalım hepsini. Hasar. Meteor. Evet, hepsini aldık. Hemen yeniden hayatta kalmaya geçelim. Suyu da içelim arkadaşlar. Bu ay çıkartma. Sağ tıkladığımızdan da böyle ay nereden? İşte arkadaşlar, karşıda ayımız var. İşte böyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Sırada güneş çıkartma. Bu da böyle arkadaşlar. Biraz şeyi hemen şu yeniden şunu şey yapalım ve buradan göstereyim. İşte arkadaşlar, ayımız böyle.
Ay, güneşimiz böyle, ayımız da böyle. Güneş böyle. Güneş çok benzedi ama ay benzemedi. Hemen şunu düzeltelim. Türkiye'de ikinci yaptım arkadaşlar bunu. Bu arkadaşlar şey güneş meteor yağdırıyordu Borla abinin videosunda. Ben de o yüzden böyle şey TNT meteor yaptım. Bu da arkadaşlar güneşe güneş blok güneşe çıktığında hasar alıyor. Herkes hasar alıyordu. Ben de herkes hasar alma şeyini yaptım. Tüm canlı hasar alıyor. Hem de tüm canlı. Göstereyim. Linki 10 like'da vereceğim. Evet, çıkardım. Böyle arkadaşlar. Kendim de öleceğim şimdi. Bu böyle. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olup videoya beğeni atmayı unutmayın. Diğer videoda ne yapmam isterseniz yoruma yazın. Abone olmayı, like atın. Güle güle arkadaşlar.